Bir insanın hissedebileceği en büyük acı ne biliyor musun? 3. Asfalt yanığı. Asfalt yanığı ne diye soracaksanız, sürtünmeden kaynaklı her yanık gibi asfalt yanığı da derinin üst yüzeyini sıyırarak sinir uçlarının dış etkenleri açar. 2. Femur kırığı. Femur yani üst bacak kemiği. Üst bacak kemiği insanların en sağlam kemiklerindendir. Dolayısıyla kırılması için çok güçlü bir şeye maruz kalması lazım. Femur kemiği kırığı en büyük acılardan birisiymiş. 1. Böbrek taşı. Böbreklerde oluşan böbrek taşı çok acı verici bir şekilde çıkabilir. Böbrek taşını ameliyat dışında çıkarmanın tek yolu idrar yoludur. Ve bazı böbrek taşları 10 santimi bulabilir.
Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June.